Arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Şimdi Yiğithan Otomotiv'in araçlarını gösteriyorum. Takipçilerimiz görüyorsunuz. 2020 model 1.5 dizel otomatiktir aracımız. Evet arkadaşlar. Böyle bir Clio'muz var. Takipçiler. Modeli şeyi burada yazıyor. Kredi oranları filan. Şimdi benzinli Clio'yu da gösteriyorum. Takipçiler. Modelini, şeyini, numarasını görüyorsunuz. Kredi oranlarını da gösteriyoruz. Yani tüm araçlara Yiğithan Oto'dan kredi senet çıkıyormuş. Çıkmayanı bile araç sahibi yapıyorlarmış. Onu bile duyduk. İşte bu da böyle bir Clio. Onlar piyasa arabası Clio Milio satıyorlarmış. İşte görüyorsunuz modelini şeyini. Şimdi bir Clio daha gösteriyoruz. Arkadaşlar kredi oranları seyirleri. Şimdi arkadaşlar YouTube'dan abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyoruz. TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Yiğithan Sonkur'dur TikTok hesabımız. Bu da Egea. Görüyorsunuz numarası şeyi her tarafında yazıyor. Sahibinden de girip bakabilirsiniz diyorlar. Şimdi bu da böyle bir Opel arkadaşlar. Şimdi modelini, her şeyini göstereceğim size. Sonra diğer bir karerici abimiz var. Arçelik otomotiv. Şu an gösterdiğim Yiğithan Otomotiv'tir. Biraz sonra Arçelik Otomotiv'i de göstereceğim. Onun da araçlarına bakabilirsiniz. Onda düşük araçlar var. Burada da yüksek modelli araçlar var. Takipçilerimiz.
Üf arkadaşlar. Kırmızı mı kırmızı. Araç böyle sportur. Gözüme bu çarptı arkadaşlar. Şimdi size bunun özelliklerini gösteriyorum. Kredi oranlarını da gösteriyorum. Şimdi bu aracı da gösteriyorum takipçilerimiz. Aynı model. Galiba bu manueldir. Biri otomatiktir. Yanında şimdi kredi oranlarını da gösteriyorum. Şimdi tatlı mı tatlı bir Golf var burada. Takipçilerimiz. Onun da modelini, kilometresini gösteriyorum. Şimdi bir de içini göstereyim size bu aracın. Merak ettim. İçi de böyle arkadaşlar. Şimdi bir arkasını göstereceğim. Bu aracın da arkası da böyle. Tatlı mı tatlı bir Golf'ümüz var böyle. Şimdi yanımızdaki Linia'yı gösteriyoruz. Takipçilerimiz. Gördüğünüz gibi bu da Linia. Bunu da şimdi gösteriyorum özelliklerini, şeylerini. Bu da böyle sembol. Onun da özelliğini, numarasını gösteriyorum. Bir de arkasını göstereceğim şimdi size. Arkası da böyle. Şimdi diğer aracı göstereceğim. Bu da Kangoo. Şimdi bu da Renault Scenic. Gördüğünüz gibi. Bunun da içini merak ettim. Göstermek istiyorum. İçi ve cam tavanlı. O yılların en tutulan modeliymiş arkadaşlar. Şimdi bunun da arkasını gösteriyorum.
Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Minnoş mu minnoş? Şimdi size bir Audi göstereceğim. Böyle bir Audi. Özelliklerini şeylerini de gösteriyorum. Bunun da özelliklerini şeylerini gösteriyorum. Bu da böyle bir Egea.
Ya bunu bir televizyon kanalı alması lazım İsmail.
Modelinin şeyini her tarafını gösteriyorum.
Tam bir medya canavarı, tam bir medya canavarı.
Bu da Clio.
Medya patronu işletmesi var.
Ondan sonra bu da Payla böyle gördüğünüz gibi.
Baksana adam Rami'nin ünlü sosyal medya sorumlusu.
Evet, abone olmayı, yorum yapmayı, like